Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Mafya 2'nin bir görev bölümüne değil, öylesine çekilmiş bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bu videoda ne yapacağım? Lan elbisemizi bir giyelim. Tamam. Şimdi bu videoda ne yapacaksın diyeceksiniz, soracaksınız. Bu videoda çatışacağız, matışacağız, araba süreceğiz, bir şeyleri patlatacağız, dükkan mükkan soyacağız. Öyle bir bölüm. Hatırlarsanız bölümü yapmıştık. Bu bölümü izlemediyseniz eğer izleyebilirsiniz. Bak ben bunları hatırlıyorum. Ne yapıyorsun lan? Bir tane sigara versene. Valla bende kalmamış. Benden istiyor bir de utanmaz. Ablacım selamünaleyküm. Yerimi temizliyorsun. Bir ayakkabıyı da silsene. Ayakkabıyı sil, ayakkabıyı. Ayakkabıyı sil dedik. Terbiyesiz. Ne yapıyorsun ya? Bakalım posta mosta gelmiş mi? Bir şey gelmiş mi? Hangisi benim? Vito Scaletta. Nerede? Bu değil. Ben yok muyum lan? Ben yokum vallahi da. Bu ne? Gazete mi? Neyse. Abicim gazete kaç para? Ha? Bana vermiyor musun gazete? Ha? Ne diyorsun lan sen? Aslında bir şey demedi. Ben gerçekten... Ne gerçeği lan? Ölmedi mi lan bu? Bak ölmüş, tamam. Aslında bana bir şey demiyor. Bana bir şey diyormuş gibi ben olayı gerçekleştiriyorum. Canlandırma gibi bir şey. Elimde silahla koşsam bir şey yaparım polis. Bir dakika. Yanından geçeceğim silahla. Ha bak tutuklayacak şimdi. Sen beni nah tutuklarsın. Ne yapıyorsun hocam? Öldürecektin başta beni. Bak. Ben öldürdüm seni şimdi. Şimdi bak bu polis aracı güzel. Geberin lan. Keşke yanımda Joe olsa. Joe ile var ya bir güzel çatışılır. Şimdi ne yapalım? Benzinci mi soyalım? Bir şeyler yapalım. Bir hız yapalım. Hız açıkması yapalım. Lan tamam, arabada var ya ne drift attı ne pat çekti ya. Arabanın tekeri mi patlak? Götü başı ayrı oynuyor ya. Araba bozuldu ya. Arabanın hızı şimdi eskisi kadar hızlı olmayacak araba. Motoru bozuldu arabanın ya. Bozulmadı da azıcık bozulmuştur herhalde. Baksan kapıda bok gibi. Çıkın lan. Essen mi şunları böyle?
Kıyafetçi varmış yakında. O dükkanı soyarız belki. Çıkın lan. Bak şimdi burada bir drift atarım. Bak bak geliyor drift. Çık lan çık lan. Anın. Ya arabayı mahvetti ya. Drift atacaktık. Neyse hala atarız. Bak görüyorsunuz hala atabiliyoruz drift. Şurada bir tane sosisçi var. O sosisçiyi soyalım. Hamburgerci var işte. Hamburger mi? Sosis mi? Öyle bir şeyler satıyor işte. Hocam esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hocam kaç para sosisli ekmek falan? Döner varmış güzel. Kaç para bunlar? Bakalım menüye. Oo 5 kuruş. Ne güzel lan ekonomi. 20 kuruş. Değişmiyor mu? Doğru, ben tuş bozuk olduğu için şu an değişmiyor. Zaten ben almam. Çalacağım şimdi bir dakika. Abicim pazarlık yapabiliyoruz mu? Ha 5'ten 2'ye iner mi? Bak aynısı bizim bakkalla bir kuruş. Bak. Bakkalla aynısı bir kuruş. Bak sen kazıklıyorsun milleti. Sen milleti kazıklıyorsun hocam. Bak ayıp oluyor. Silah çektim bana daha demin gördüm. Al lan bunu. Sosis mi lan bu? Ne o? Ha kola. Allah geliyor bir polis geliyor. Tutuklanacağız zaten. Döner yiyelim bir tane. Kebap mı lan bu? Kebap diye geçiyor herhalde. Şimdi çatışma başlasın. Oba! Doldurun hemen mermiyi şarjörlü. Abicim bak siz benim rehinemsiniz. O yüzden sizi şu an öldürmeyeceğim. Derken öldürdük. Hocam bak. Bak çatışma istemiyorum bak. Çatışma istemiyorum bak. Kan dökülsün istemiyorum. Hocam bak siz beni yanlış anladınız. Ben aslında bunlar dolandırıcıydı bak. Ben gerekeni yapıyorum. Ya aynısı bakkalda bir kuruş. Adam 5 kuruşa satıyor gazozu ya. Ayıptır, günahtır. Millet kazıklıyor. Hırkız bunlar, hırkız. Konuşamadım da. Hırsız hırsız. Hırkızı boş ver. Polis arabasına binip kaçacak. Hatta polis arabasına mı binsek? Aynen aynen polis arabasına binelim. Daha fazla dükkan soyalım. Elbiseci soyalım, elbiseci. Terzi dükkanı soyalım, terzi. Bak şimdi ağaç. Aa kırmadı lan. Ağacın kapıyı kırmasını hedefliyordum ama olmadı. Bak elbise dükkanı varmış. Buradan güzel bir drift atarız. Güzel. Güzel güzel idare eder. Güzel. O iki tane polis, üç tane polis aracı geldi şu an. Tam bir tanesi gitti.
Ne yapıyor lan bu? Lan ölmedi. Tamam şimdi öldü ama biz de öleceğiz, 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 öleceğiz. Kim kaç? Siper. Oo, taramalı varmış. Benim haberim yok. Tabi bayağıdır oyun oynamadığım için. Yavşağa bak, ölmedi ya. Kaç mermi sıktık? 6 mermi sıktık, adam ölmedi hala. Ablacığım selamünaleyküm. Sadece kasayı soyacağım. Bak sana bir zarar vermeyeceğim bak. Parayı ver. Parayı ver. Parayı ver lan. Parayı ver oğlum, parayı ver. Tamam. Şimdi kasayı soyduk. Polis değil lan o. Kim o? Polis değil bu yalnız ha, söyleyeyim. Pompalı yakın mesafede çok iş yapıyor da uzakta hiçbir boka yaramıyor. Tabancaya geçeceğim bir dakika. Hocam bir dakika bekleyin. Centilmence bir savaş olsun. Mermi de yok ki ya. Tamam bu güzel. En güzeli ilk tabancamız. Oyunda ilk aldığımız tabancamız her zaman iyidir. Candır can. Şimdi hangisi elbiseyi alsak? Takım elbise almayalım ya. Rahat gezelim. Polis atlat. Nerede lan polis? Siktirin gidin lan. Elbise alacağız. Abicim ne yapıyorsun? Abicim siktir git bak. Öleceksin bak, öldün. Ya öldün. Ayıp ama. Kenara çıksaydın ölmezdin ama. Bunu çalalım. Ben bunu çalacağım. Şimdi benzinci mi soysak? O daha güzel olur. En yakın benzinci nerede? En yakın benzinci bu. Olsun. Bir şey olmaz. Gideriz o. O sırada mukat falan da çıkar. Çatışmaya falan da gireriz herhalde. Kapıyı kapatsaydık keşke ya. Kapı da kapanmadı ki şimdi. Arabanın değeri düşecek. Satacaksak eğer. Ama bu arabayı satsam da kaç para çıkar ki? Zaten oyunda araba satmak yok. Arabanın demirini veriyorsun adama. Adam da demir başına fiyat veriyor sana. Aptal! Önüme niye kırıyorsun? Senin cezan ölümdür. Aslan parçası. Gel bakayım buraya. Aa, pezevenge bak, o da silah çekti. Aa, sıçtık. Şu an biraz sıçmış olabiliriz. Allah, öleceğiz, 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 öleceğiz.
Aa, polis arıyor bize şu an. Aptal polise bak, adam beni öldürecek. Polis bir şey yapmıyor. Aa, sıçtık. Şu an kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım hemen. Abicim sen aptal mısın? Aptal abim benim. Aptal. Aranıyoruz, sıçtık. Ne güzel değil mi? Bu araba daha güzel. Ben bunu çalacağım. Çalsana oğlum. Ha, ne diyorduk şimdi? Arabaya binelim, konuşalım. Şimdi oyunda araba satma diye bir şey yok. Arabanın devrine göre adam sana fiyat belirliyor. O fiyata göre de arabayı veriyorsun adama. Adam da sana para veriyor. Mesela bu arabayı satsan bir 100.000 kağıt falan verebilir. 100.000 derken oyun parası yani 100.000 değil, 100 TL falan işte. 200 TL de olabilir. Bak bu araba sana söyleyeyim mi? 250 kağıt eder. Drift atamadım ya. Evet, benzinciye geldik. Bu benzin istasyonunu da patlatacağım şimdi. Ama ilk önce benzinci. Bir benzinciyi korkutmamız yok mu? Var. Aa, polis aradı. Bir dakika. Polisi mi aradın sen? He? Yavşak seni. Sen polisi mi aradın ha? Ha, sen polisi mi aradın ha? Bu çocuğu. Alalım parayı. Şimdi benzinliği de patlatalım. Mükemmel. Kaç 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 kaç. Kaç geliyorlar. Kaç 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 kaç. Hangi arabayı çalsak? Şunu çalalım. Çal bunu abicim hemen. Hemen hemen kıralım camını. Girelim içine. Basalım gidelim. Aa, geldi, bir dakika. Hareket etmeyelim şu an. Tamam. Gitti polis. Aa, polis görmedi lan bizi. Mal polis. Yapay zeka nasıl sanayım ben. Bak, elbise dükkanı varmış yakında. Onunla bir güzel soyalım. Selamünaleyküm. Hocam selamünaleyküm. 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 Konuşmayı unutmuş herhalde. Tabi yaşlanmış. Abla bak, niyetimiz zarar vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Sadece parayı alacağım gideceğim. Duydun mu? Ha? Ne diyorsun oğlum ya? Çık ya. Kusura bakma abla, seni de öldürdük ama kasayı soyduk işte, ne yapalım. Takım elbise falan giyelim. Şekil olalım. Aa, polis geldi, polis geldi.
Ya aptal, beni adam öldürürken görmedin ki. O pompalı bir de sıçtık. Ha öleceğiz, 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 öleceğiz. Öldük. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadardı. Daha fazla böyle güzel videoların gelmesi, güzel, benim için güzel en azından. Böyle daha fazla güzel videoların gelmesini istiyorsanız kaliteli, prodüksiyonlu mudur? Prodüksiyonlu videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi hoşça kalın. Hadi görüşürüz. Hadi ben kaçar.